Kuşçu camiası selamun aleyküm. Hayırlı sabahlar. Kuşumuzu kaldırdık. Burada biraz zorlandı. Allah tövbe. Aferin. Aferin. Ama vogel. <laughs> Ja.
Ja, is mooi hè?
Arkadaşlar, millet eğlenmekten geliyor. Elimizde telefon, saatin kaç olduğunu da bilmiyorum. Açıklama zorunda kalıyoruz yani. <laughs> Posta kuşları yarışlar başladı. Ondan sonra efendime söyleyeyim, bazen işte böyle işte bu bölgenin posta kuşları ayrılıyor veya toplu halde geliyor. Veya her neyse renkli de var içinde, böyle bazen takılma durumları oluyor arkadaşlar. Yani olmuyor değil, oluyor, olabiliyor de. Şuralara bakın ya. Bir ara Aferin. Bir ara arkadaşlar yemin ediyorum bunların kökü kurumuştu. Şu yabani kuşların. Ne oldu ben de bilmiyorum. Birden yani piyasaya çıktılar. Ve bize zararları var mı? Var arkadaşlar, var. Yani bu olsun, arılar olsun, kumru mu diyoruz neyse işte hepsinin normalde hani gerçekten hastalık getiriyorlar arkadaşlar. Çünkü onların mesela suluklarından içebiliyorlar vesaire, dışkılarıdır vesaire. Yem de yiyor, yem atıyoruz vesaire, yani gene diyorum. Bunun bak orada da posta gidiyor. Bunun çana kardeşini ben efendime söyleyeyim bir ay oldu makasladım arkadaşlar. Bu geriden geliyordu ama yani nasıl desem öbürünü tek aldım, daha bu kuş da taklayı yeni, yeni başlamıştı. Efendime söyleyeyim üstüne gittik arkadaşlar. Biraz hafiften bizi zorladı değil ama onun kadar rahat oyuna girmedi kuş. Ve şu andaki son hali bu arkadaşlar. Yani bizde kuş var mı? Var arkadaşlar. Yani normalde abilerin kuşlarını uçuruyoruz. Kendi kuşlarımız var. Hani bana zevk veriyor. Abilerin kuşunu göstermek, sunmak. Bilmiyorum. Maşallah. Yani diyorum ya, yeni yeni arkadaşlar takviye falan da veriyorum. Yani kuşlarımız şu anda yani Kuş uçtukça kuş olur arkadaşlar. Yani ne olacağını, ne yapacağını, bazı yani ne desem şu anda hep bir farklı bir boyuta çekileceği için ya kuşu izlemen lazım. Yani bir süreç olması lazım arkadaşlar. Bir iki günde kuşu değerlendiremezsin. Not veremezsin. Bazen haftalar ve maalesef bazen de aylar geçiyor. Ömürden gidiyor. Ama işte diyorum ya, aynı çana kardeş arkadaşlar. Bu sonradan geliyor. Arkasından gelen bir kuş. Yani o bundan şu anda yani makaslanan kuş bundan çok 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 ilerideydi. Ama bu geriden böyle tane tane geliyor arkadaşlar. Böyle nasıl desem yani geliyor. Arkadaşlar yani bugün Hasan dayının kuşunu uçuruyoruz. Yarına Mehmet dayının kuşunu uçururuz. Öbür güne Hüseyin dayının kuşunu uçururuz. Hepsi bizim abilerimiz, dayılarımız, büyüklerimiz. Benim kendim normalde kuşu Eyüp abinin kuşunu geçen uçurduk. Yani arkadaşlar bunda bir sıkıntı yok. Gösteriyoruz. Atmaca vuruyor bilmem ne işte falan filan. Yani bu şekilde bizde belirli bir süreç var. Onu doldurmaya çalışıyoruz. Ama böyle uçum videosuymuş bilmem ne, bunlar talep görmüyor. Bir de bunu da diyorum. Altında çiziyorum. Böyle nacizane bir iki kişi belki beni takip eden kişiye kuş ikram ederim. Ama bundan sonra bedava falan kuş vermiyorum. Kimin zoruna da giderse gitsin. Çok kuş verdik arkadaşlar. Ya yorum yazmıyorlar ya. Ben bir şey demiyorum ama ya arkadaşım adamın kuşunu besliyorsun, bir yorum yazmıyorsun ya. Yani paradan da almıyorsun, puldan da almıyorsun. Ben bilmiyorum. Ha tamam, 100.000 defa yorum atmana gerek yok ama bazı adamlara para veriyorlar. 1000 lira gözü kapalı vere her değilse 5-10 dakikanızı alayım arkadaşlar. İşte bazı kuşlar eksik. Yani eksik derken ne? Atmacadan dolayı yani İnmeye geliyor. Gelecek. Atmacıdan dolayı vesaire kuşu yükseltemiyoruz. Elimizde kuş kalmıyor. Nefesi tam istediğimiz gibi yükseltemiyoruz bazen kuşu. Bazen öyle, bazen böyle. Yani sürekli bir arayış içindeyiz. Acaba kuşa ne yapabiliriz? Ne gibi bir uygulama kuşa iyi gelebilir? Öyle es geçiyorlar işte, bakmadan yorum. Ya bir bakın ya arkadaşlar, burada yemin ediyorum yani ömrümüz gidiyor. Yıllarca bağırdılar çağırdılar ya arkadaş, yemin ediyorum abartısız diyorum. Abartısız. 100 kişinin kuşunu uçurduk ya, abartısız diyorum ya. İsmini zikir ediyoruz, kuşu tanıtıyoruz, sıfırdan kuşu gösteriyoruz. Yani daha ne yapmamız lazım bilmiyorum ki yani. Yani hepsi de değerli kuşçular. Yani büyük üstadlar, burada Hollanda'da kendini ispatlamış abiler. Ne diyelim yani. Kuşlar görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kargası bitiyor, ne bilmem neyi bitiyor. Bitmiyor. Uçum videosuna da gelince yani uçum videosu inişini, kalkışını yaptığını da on yani böyle keseceksin. Ondan sonra yapıştıracaksın, keseceksin, yapıştıracaksın. Buradan da gene sesleniyorum arkadaşlara. Kuş satın alan arkadaşlara. Ya sendeki abi sen de göster de kuşu göster. Gözünüzden görün bakın ne yapıyor. Ondan sonra hiçbir soru işareti kalmaz. Evinize geldiğiniz zaman 1-2 sene yem vereceksiniz. Hiç olmazsa ne yaptığını görürsünüz. Kendi gözünüzden o da size yani o zamandan sonra altın kafese de koysan problem değil. Ama para verip altın kafese koyuyorsun, atıyorsun okey de o kuşun ne yaptığını bilmiyorsun sadece. Yani yapabilir tahmininle olmaz öyle işler. Yine diyorum her kuşun altından iyi kuş çıkacak diye bir garanti yok.
O zaman bütün bu büyük abiler senelerce ne yapıyorlar? He? Onlara bir soralım. Yok arkadaşlar, böyle bir dünya yok. Adamlar, abilerimiz, üstadlar halen de arayış içindeler. Kuşu yani tabiri caizse yenileme, özelliklerinin üstüne özellikler, hani özelliklerini, olan özelliklerini upload yapıyorlar yani normalde volüm veriyorlar yani. Yani yapabileceklerin en iyisini yaptırmaya çalışıyorlar. Neden, nasıl yapıyorlar? Eğiliyorlar, kendi havada işliyorlar. Yani daha eş atmada başlıyor. Yavruluk döneminde her şeyi izliyorlar. Bir süreçten geçiyor kuşlar. Yani öyle olay zannediliyor da öyle değil işte arkadaşlar. Genç kardeşlerim. İşte aldım bir kuş. Abi bu pahalı bir kuş. Pahalı demek iyi bir kuş demek değil. Ucuz kuş olur. Ama gerçekten herkesi izletir yani genç kardeşlerim yani. Onun için aldanmayın. Yani daha bunun gideri var. Toparlayacak, indirecek, daha düzelteceği, yapacağı çok şeyler var arkadaşlar yani. Ama ben kendi açımdan diyorum. Ya yoruldum dedi yani. İzlenmiyor, izlenme yok yani. İzlenme derken genç kardeşlerim için yani çabalıyorum ki yani anlamaya çalışsınlar. Bizim yani nacizane yeri bazen aklımıza gelen bir şeyi paylaşıp onlara da bir faydası oluyorsa ne mutlu bize. Arabaları bile arkadaşlar geliştiriyorlar. Şunu bile geliştiriyorlar mesela. Kaç tane modeli var? Niye? Bir modelde bırakmıyorlar. Ki ilk modeli belki şu anki modelinden daha iyidir. Daha sağlamdır. Daha sağlamlı derken ne? Yani belki güvence açısından değil ama kaportası falan taş gibiydi. Motoru da sağlamdı. İçine belki bugünün teknolojisi işte airbag olsun falan katıp arabayı öyle değil işte. Çok kuş gördüm orada arkadaşlar. Yani gözümle görmesem inanmayacağım kuşları gördüm yani o derece.
Bir noktadan sonra, yumurtadan sonra, yavrudan sonra yani siz kendiniz bile tanıyamazsınız. O derece diyorum yani genç kardeşlerim. Bazen öyle bir durum oluyor. Diyorsun ya abi elimde öyle bir şey var ki. Ondan sonra kardeşim bir bakıyorsun ki o kuşların eser kalmamış. Ya bunu diyorum ya genç kardeşlerim, yani ne yaparsa yapsın. Ne yaparsa yapsın, adam gibi yapsın, adam gibi kalksın, adam gibi yerine insin. Gerisi problem değil. Gerisi problem değil. Altında kendini eğlen, seni heyecanlandırsın. Başkasını heyecanlandırmazsa da o sıkıntı değil. Sen hizmet verdikçe o da sana hizmet verecektir. Sen sabrettikçe mutlaka mükafatını alacaksın ama ne kadar ham madden iyi olursa o kadar sağlam başlarsın işe. Yani istersen dünyanın en iyi sürücüsü ol. Yani en iyi, dünyanın en iyi Michael Schumacher ol. Yani neyse ne. Diyelim ki düz yolda <laughs> şu arabanın mesela, şu arabanın önüne Ferrari dursa ne yapacaksın yani? İstersen içinde Michael, ne olacak yani? Düz yol. <laughs> Sökmez. Nerede problem olur mesela? Virajlı bir oyuna girirsin. Orada hünerlerini göstermek gerekir. O zaman aferin. Aferin.